Rabbim izin verirse artık kuru döneme ayıracağız. Yavaş yavaş sabahki ilgilerimizi indireceğiz. Kadırgalıyı başa alıştırdık canlarım. Korkuyordu. Kadırgalı gitti. Artık kadırgalının yerine Mevlüt'ü alıştırdık. İlk sıraya o girdi artık. Çok şükür. İnek bakanlar, büyükbaş hayvan bakanlar bilirler. Büyükbaş hayvan çok ağır bir iş gerektiren bir meslek. Ama sevilmese asla yapılmaz. Abla kolay gelsin demiş. Allah razı olsun. Ece Su. Selam herkese. Aleyküm selam. Herkesin cuması mübarek olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, kalplerinde ne varsa Rabbim onları versin. İyilikse yani. İyilik düşünen herkese Rabbim iyiliğini katrince fazlasını versin. Şu anda yağmur yağıyor. Biraz ben sılajlarımızı ineklerimize şu anda verdim. Yiyorlar. Şu şekilde. Akşam ilgilerini dökeceğim. Sonuncu ineğimiz sağlıyor. Çok şükür sağım sistemiyle sağması biraz daha hafifledi. Niye derseniz, yani iki inekte bir tek tek sağsan zaman geçiyor. İki ineğe takarsan güğüm doluyor gibi oluyor. Ama bir kadın olarak da tabii ki güğümler 50'şer kilo geliyor. Bunları alıp tekrar boşaltıp tekrar getirip götürmek bir kadın için biraz zor oluyor. O yüzden yani böyle sağım sistemi şu anda tanka götürüyor. Biz de tanktan alıyoruz. Çok şükür Rabbim böyle akıl fikir verip de böyle kolaylıklar sağlayan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Teknolojinin bütün kolaylıklarını yani kullanmaya çalışacağız. Elimizden geldikçe yani bütçemiz yettikçe. Şu anda çok güzel yağmur yağıyor canlarım. Rabbim bütün yağmur damlaları nurmuş. Her damlasında bir melake varmış. Büyüklerimiz derdi. Rabbim her damlasını üzerimize rahmet ve bereket eylesin inşallah. Emir Kubilay Kurbay amin diyor. Evet.
Bilemeyiz kimlerin ne sıkıntıda olduğunu. Kimlerin evi yok, kiminin eşi yok, kimisinin yavrusu hasta, kimisinin malı hasta. Ne bileyim, kimisi aç, kimisi hastanelerde, kimisi sınavların sonuçlarını güzel alamıyor. Herkesi Rabbim sınıyor. İyilikle, kötülükle, zenginlikle, fakirlikle. Yani Allah çekemeyeceğimiz gücü vermezmiş. Yani çekemeyeceğimiz derdi de vermezmiş, gücü de. Rahmetli babacığım derdi. Allah rahmet eylesin. Dağ ne kadar büyük olursa o kadar da üzerine kar yağmış. Küçükken anlamazdım. Şimdi babacığım lafına geliyorum. Dağ küçükse kar üzerinde küçük oluyor. Dağ büyükse üzerinde kar tabii ona göre oluyor. Rabbim çekebileceğimiz yükü, çekemeyeceğimiz yükü bizlere vermez inşallah. Verdiyse de çekme sabrını vereceğine eminiz. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Bu akşam yalnızım ben, gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş evde evimizin işini yaptık, bitirdik. Şu anda geldik. Mallarımızla meşakkat oldu. Biliyorsunuz dedemiz de var evde ilgilenmemiz gereken. Rabbim büyüklerimize de sağlık sıhhat versin. Bakanlarımızın da içerisine merhamet versin. En önemlisi o. Biz de artık yarı yaşımıza geldik değil mi? Benim dedem, yani eşimin babası şu anda 94 yaşında. Hemen hemen 4 senedir yatalak. Artık yürüyebiliyor ama aklı yok. Bu yaştan sonra artık işte bu kadar iyi yani. Biz de elimizden geldikçe bakmaya çalışıyoruz. Böyle. Günlerimiz böyle geçiyor. Mallarımıza bakıyoruz. Yaşlılarımızla ilgileniyoruz. Böyle canlarım.